Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Turmoil oynuyoruz. Tek oyunculu modunda. Hikaye modu değil. Böyle bir rastgele yapalım. Ya da şunu birazcık dengeleyelim. Çöl modunda başlıyorum. Birazcık zorluk olsun diye. Buraya bir köstebek atacağım. Bura boş. Siloyu hazırlayalım. Aa, direkt çıktı şurada. Umarım küçükmüş biraz. Sıkıntı. Böyle bağlayalım burayı. Köstebek bir şey bulamadı. Buraya satsın. Bir tane daha arayıcı aldım. Bayağı az çünkü bu. Oyunu biraz ileri saralım. Bir tane daha at almam gerekecek. Çünkü yetmiyor. Buraya satsınlar artık. Böyle. Buradan kazıyorum aşağı. Ha, herhalde baya derinde çünkü burayı köstebek açmış. Değer mi? Değer. Bulduk. Alıyor değil mi? Okey. Biraz uzaktan alıyor ama olsun. Buradan bağlasak. Güzel lan. Bir tane daha arayıcı alalım. Burayı sömürdük zaten. Buraya satsınlar. Kiloya hiç gerek yoktu aslında ya. Direkt sattığımız için. Burada da bir tane çıkmış. Böyle. Hatta yavaş yavaş kazayım. Belki direkt üsttedir. Değilmiş.
Şu anda fiyatı en fazla kırmızıdan satıyor. Ben şunu bağlasam mı? Bağla. Şuraları bağlayak. Güzel. Sen de ata gerek yok. Keşke silo kurmasaydım. Bir işe yaramıyor. Zaten bir tane arayıcımız varmış. Buraya bir köstebek atacağım. Hadi. Ha. Ora boş. Çıkmadı hala. Biraz daha ilerlesin. Buralar kaya. Ha, bak bulduk. Şurası. Bunu da şununla bağlarım. Köstebek kayaları buldu. Şansımıza. Buradaki yer bitti. Ben daha arayıcı alıyorum. 2K ile başladık. Öyle biliyorum. Aa bak. Bu bunun devamıdır. O zaman bunda bayağı var. Değer mi değmez o kadar da. Burada hiçbir şey yok. Şuraya bir tarayıcı atacağım. Ah be abi. 100 lira çöp oldu. Nerede buldun? Nasıl yani? Tamam, en kötü vurdum. Nerede buldun kanka? Bu kadarcık bir şeyse zaten almayız. Umarım kaya çıkmaz. Adam yanlış bulmuş ya.
<laughs> Bir tık belki en aşağıda da aşağıda kaya oluyor. Allah Allah. Köstebek atalım. Ya, adamı boş verdim ben. En alta kadar indik gibi çünkü. Böyle değil mi? Hatta insin insin bir bakalım. Bulduk la. Böyle bağlayalım şunu. Güzel. Bir tane daha ata gerek yok şu anlık. Bir tane daha arayıcı tutalım. Almadığım yer kalmayacak. Bugün şanssızım. Öyle görünüyor. Biraz oyunu ileri saralım. Buraya satın. Hatta yarı yarıya bölüşün. Bir tane fazladan at aldım. 3 buraya 2 oraya. Bizim tarayıcı bulamıyor şu an. İleri saralım. Bayağı az gelmeye başlamış. Biraz daha boru çekelim. Sonra şunları da bağlayacağım. Ne değişti bilmiyorum ama. <laughs> Daha zor gidiyor şu an. Yollarını uzattım gibi. Baksana bu 48'den alıyor. İki kat. Arayıcımız nerede? Herhalde işi bırakmış. Şuraya bir köstebek atacağım. Umarım siloyu kurduğumuza pişman olmayız. En kötü şuradan gerçi. Aynen.
2K'yı 10K yaptık şu an. Hadi. Aa, buldum vallahi buldum. Aynı yermiş la. Dur o zaman, burada baya büyük o zaman bu. Bağlantı bura. Aynen. Zaten bitti. Bir arayıcı daha tutuyor. Da iki tane olsun. Eyvah, satışları unuttum. Arayıcılar çalışmıyor ya. Şu anlık iyi gidiyoruz. 14K oldu. 1K. Ay, kırmızı bayağı arttırmış. Fiyatlar güzel. Ama petrol sağ taraf komple bitti. Bu ikisi kalmış bir tek. Allah Allah. 1.25'e çıkmış. Daha da çıkıyor, güzel. Arayıcılar bulamıyor gibi. Herhalde kalmadı herhalde. Daha fazla. Öyle gözüküyor. Buraya bir tane daha açak mı? Bunun hepsini alır mıyız? Bu bayağı iyi çünkü. Baksana, bu 1.20'den alıyor, bu 0.20'den alıyor. İleri saralım. 2K'yı 20K yaptık. Dur dur. Fiyatlar çöp oldu. Sonraki ay oyun bitiyor anladığım kadarıyla. Böyle bir son bir atış yapayım. Okey, bitti. Güzel. Oo, orada da kocaman. Neyse. Kazançlar 25K, harcamalar 8620, kar 17K, 16.5. O zaman kendinize iyi bakın. Sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.